Eğer dönersen de böyle. Ne anlatmak istiyor? <clears throat> Mesajı nedir?
Mesajı e, ne, ne kadar çok şifaya vesile oluyorsunuz, daha da çok güçleneceksiniz ve daha da çok ankalar gelişecek, doğacak, on, pardon, doğacak. E, önünüzde gelen tüm engeller ve e, engeller ve yaşanacak olaylar e, kolaylıkla yaşan, e, kolaylıkla aşınacak, e, kalkacak.
Yardımcı olacağız mı demek istiyor?
Her daim evet. E, ve daha çok güce sahip olacaksınız şifaya verdikçe. E, gitgide de daha daha çok keşfedeceksiniz kendi gücünüzü. Daha daha çok açılacaksınız güç olarak. Yani daha çok güçleneceksiniz.